Arkadaşlar merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere yay burçları için Aralık ayının yirmi ikisi ile yirmi sekizinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınıza alın niyetlerinizi. Bir haftalık süreçte aşkta, işte, sağlıkta ne gelişmeler var bir bakalım. Canlarım, bir yere gideceksiniz. Ee, bu gitmek istediğiniz bir yer sanki. Hani yolunuz açık, seyahat edeceğinizi görüyorum. Bu iş amaçlı da olabilir. Çalışmıyorsanız da gitmek istediğiniz bir yer olabilir. Evet, yolunuz açık. Bu hafta içerisinde e, üzerinizden gerçekten bir yük atacağınızı görüyorum. Yani sorumluluklar var gibi çok böyle üzerinizde ama bunları atacaksınız yavaş yavaş. Sizin kafanızı karıştıran birisi var gibi. Hani böyle belirsizlik var, bir beraberlik yaşandığını ama bu beraberlikte belirsizlik olduğunu, daha net olmasını istiyorsunuz karşınızdaki insanın. Bu kişiyle alakalı biraz soru işaretleriniz var ama çözeceksiniz, cevaplarını alacaksınız. Akışta kalın, çok önyargılı olmayın, hani kötüyü de düşünmeyin. Bu insanın size karşı bir zaafı var ama yaşanmışlığı da varmış. Geçmişle alakalı bazı konularda bu kişi de biraz düşünerek hareket ediyormuş arkadaşlar. Ama size karşı düşüncesi güzel. Yapamadıklarını yapacak gibi duruyor bu insan. Evet canlarım, gelgitli bir beraberlik var sanki hayatınızda. Hani bir küs bir barış. Bunu yaşayanlarsa güzel bir gelişme olacakmış. Yani adım alacakmışsınız böyle birisinden. Bu da ayrı çıkıyor. Arkadaşlar net bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Genel bir bakım olduğu için buradaki işaretlere göre yorumlarımı ekliyorum ve seçenekler, hani bir işaretin iki üç yorumu oluyor. Mesela ona göre yorum yapmaya çalışıyorum. Uyanı kabul edin lütfen. Biraz yüreğiniz kabarmış. Hane içi ya da yakın çevre ilişkilerinde sıkıntılarınız var. Sorun yaşadığınız birisi ya da işte sizi yoran birisi var hayatınızda. Ama yakınlarınızdan birisi olarak gözüküyor. Aile büyüğünüz olabilir, akrabalık bağınız olabilir. Öyle arkadaşlar düşünün. Ee, sorunlar, sıkıntılarla alakalı e, akışa bırakın. Yani siz doğru olanı yapın. Kim ne anlıyorsa anlasın diyor bakın. Yani e, herkesi memnun edemezsiniz arkadaşlar. Kimseyi memnun etmek için uğraşmayın ama doğru olanı yapın diyor bakın. Kim ne anlarsa anlasın.
Evet canlarım benim, bir gözyaşı dökmüş olabilirsiniz. Çok duygusalsınız. Hani böyle e, narinsiniz. En ufak bir şeyde de incinip gözyaşı dökmüş olabilirsiniz. Beklemediğiniz yerlerden sıkıntılar alınmış olabilir. E, yakın gel- geçmişte ve e, anlık enerjilerde böyle gözüküyor. Yani ummadığınız kişilerden belli bir sıkıntılar alanlarınız var. Biraz bunlara içerlemiş olabilirsiniz ama şöyle düşünmenizi istiyorum. Yanlış insan varsa etrafınızda ya da iyi düşünmeyen birileri varsa sizinle alakalı bunları görüyorsunuz. O yüzden canlarım bu durumlara üzülmenizi istemiyorum. Yani bir şeyleri gördükçe ona göre davranın o kişilere de. Demek ki herkes hak ettiği yeri alması gerekiyor. Size bunlar gösterilecek ama. Yani kıskançlık mevzuları çok var. Çalıştığınız ortamda özellikle çalışıyorsanız iş ortamında çok var. Yani iş ortamında kimseye öyle güvenmeyin arkadaşlar. Herkes sanki kendi işine, kendi çıkarına göre gibi görünüyor. O yüzden e, doğru olanları yapın. Tekrar aynı şeyi söyleyeceğim. Doğru olanı yapın siz. E, gerginliklere de fırsat vermeyin. Yani bir olay yaşandığında olayın üzerine düşmeyin. Alttan alın, görmemezlikten gelin arkadaşlar. Bu şekilde atlatacaksınız. Biraz bu dönem, bu hafta içerisinde biraz inişli çıkışlı durumlar var. Yani gerginlikler olabilir, yanlış anlamalar olabilir. Ama bu dediğim gibi olayların üzerine çok gitmezseniz bu durumlar kolaylıkla çözülecek ya da ilerlemeyecek arkadaşlar. Ee, sizin yaptıklarınızı yönetim ya da artık kimin lafı sözü geçiyorsa, sorumlu olan kimlerse bunu görüyorlarmış zaten sizin yaptığınız emekleri, çabaları arkadaşlar. O yüzden siz bir şeyleri alttan da alsanız, olayları büyütmeseniz de bu da fark edilecek. Yani yaptığınız her şey göz önünde gözüküyor. Yeni işe girmek isteyenleriniz var. Eğer çalışmıyorsanız yakın bir süreçte, çok yakını gösteriyor ama görüşme yaptıysanız olumlu bir cevap alacaksınız. Ya da haber bıraktıysanız güzel haberler alınacakmış iş konularında. Evet canlarım benim. Hep ağırlık var üzerinizde. Yorgun hissediyorsunuz kendinizi canlarım. Yani bu nazardan oluyor. Ee, bir şeyleri anlatmanızdan oluyor. Yani paylaşmayı severiz arkadaşlar. Güzel bir şey göstermeyi de severiz bizler ama işte bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bazı insanların aurası çok yüksek. Hani e, nazara çabuk geliriz, yıldızımız çabuk düşer, e, etkileniriz. Sevdiklerimizden dahi bizler nazar alırız arkadaşlar. Bunun ağırlığı da gün boyu üzerinizde olur.
O yüzden dikkat edin diyorum her seferinde. Yani anlatmamaya çalışın ki işiniz, gücünüz rast gitsin ya da beraberlikleriniz daha iyi olsun arkadaşlar. Nazara çok geldiğinizi görüyorum. Evet, kısa kısa yollar çok aktif olacaksınız. E, işleriniz yoğunlaşabilir. Şu sıralar üst üste böyle e, çalışabilirsiniz. Daha fazla çalışabilirsiniz mesai gibi. Ama gelirinizde de güzel bir kazanç elde edeceksiniz. Bir artış bekliyorsanız bu artış e, mesela çalışıyorsunuzdur, aylıkçısınızdır. Burada bir artış yaşayabilirsiniz. Ek bir şey verilebilir size. Bunlara sevinebilirsiniz. Ee, böyle göründü canlarım ama bir ağır hasta haberi alacaksınız. Yani bu insanın biraz yaşı var sanki. Bu kişi bir kontrolde sanki, hani hastaneye git gel de yapıyor ama belli bir rahatsızlıkları var. Bu durum tekrarlıyor gibi arkadaşlar. Biraz buna üzülebilirsiniz. Ee, ama dikkat ederse de bu durumu güzel bir şekilde atlatacak gözüküyor. Sadece üzüleceksiniz, bu haberi duyup ziyarette yapabilirsiniz. Boğazınızda ağrılar olabilir. Ee, yanma, boğaz ağrıları, kuru öksürük olabilir arkadaşlar. Bir de böyle bir ilaç mı bir şey var burada içtiğiniz, bu yan tesir mi yapıyor? Arkadaşlar eğer ki e, devamlı içtiğiniz bir ilacınız mı var bilmiyorum. Bir şey size e, sağlık konusunda etkiliyor gibi, bir dikkat edin, tamam mı canlarım? Ya da doktora gittiniz geldiniz, e, sağlığınızla alakalı bir ilaç mı size tesir edecek, yani olumsuz. E, sıkıntı yaşadığınız konuları bırakın. Yani ilaç konusu ya da bir şey hani sizi etkileyen bir durumu gözükün arkadaşlar, olur mu? İhmal etmeyin sakın kendinizi. Evet e, canlarım benim, özel anlamda şansım yok diyorsunuz. Yani e, mutluluğu arıyorum bulamadım diyorsunuz. Yani gelgitli durumlar çok yaşamış olabilirsiniz. Ya da e, bitti. Yani bitiyor. Bir şeyler başlarda güzel gidiyor, sonra tamamlanamıyor musunuz? Arkadaşlar bunu çok yaşayanlarınız var sanki, bunu hissettim, görüyorum. Ee, yani başlarda güzel gidiyor ama sonra tamamlanamıyorum. Yani devam etmiyor diyenleriniz çok gibi. İşte arkadaşlar hep aynı kişileri ya da hep aynı e, düşünce sahibi olan birilerini hep hayatınıza çekiyorsunuz. Neden? Olumsuzluk yaşadığınızda ya da bir ilişkiye yeniden başladığınızda hep aynı şeyleri düşünüyor olabilirsiniz. Aynı kişileri, aynı karakterleri hayatınızda tekrar tekrar çekiyor gibisiniz. Ya da birbirine benzer karakterleri. İşte bunlar biraz düşüncenizden olabilir. Davranışlarınızı biraz değiştirmenizde fayda var. Meditasyon, olumlama yapın. Bu size tavsiye Bunu size tavsiye ediyorum. Size iyi gelir enerji çalışmaları, ne konuda sıkıntınız varsa. Bunu yapanlarınız var sanki arkadaşlar. Bunun da faydasını göreceksiniz. Ama bir kötü enerji hissedenleriniz de var. Hani bana bir şey mi yapıldı? Ben neden kendimi kötü hissediyorum ya da neden işim gücüm rast gitmiyor diyorsanız da geçmişle alakalı böyle bir konular tekrarlanmış. Sanki e, günü geldikçe de bunu hissediyor gibisiniz. Ama üzerinizde büyük bir şey görmüyorum. Sadece yavaş ilerleyen durumlar diyor bakın. Geçmişle alakalı bazı şeylerden etkilenmişsiniz. Evet, bu ara ara olabiliyormuş üzerinizde ama belirli bir şey yok yani. İşiniz zaten açılacak arkadaşlar. Ee, özel anlamda da size iyi gelen bir beraberlik içerisinde olacaksınız. Ya da küslüklerde bir gelişme olacak. Yani samimi gelecek bu insan ama sizin ne hissettiğiniz önemli. Bir insanın size ne hissettirdiği ya da önemli. Bu konularda hissiyatlarınıza bakın. Bir insan size ne hissettiriyor? Olumlu, güzel şeyler hissediyorsanız burada sıkıntı yok, ilerleyin. Demek ki samimi. Ama olumsuz gelmişse, size kendinizi kötü hissettiriyorsa zaten yine gidecektir arkadaşlar. Bunu hissedersiniz. Evet canlarım, devlet kapısıyla alakalı bir haber bekliyorsunuz. Bu haber olumlu. Ya bir davanız var ya bir işiniz var burayla alakalı. Engelli de karşılaştıysanız bu engel aşılacakmış. Adalet ne konuda istiyorsanız adalet sizi bulacak arkadaşlar. Ya da bir hakkınız varsa bu hakkınız size gelecek gibi görünüyor. Kırgınlıklar var ama yakın çevreye de karşı kırgınlık var. Görüşmediğiniz birisi ya da birileri olabilir. Ya arkadaş çevrenizde ya yakınlarınızın e, arasında gözüküyor böyle durumlar. Evet canlarım benim. Kuruntu ve şüphe diyor. Neye karşı duyuyorsanız e, bu konularda acele etmeyin. Emin olmadan hiçbir laf söz etmeyin arkadaşlar. Ne konuda kuruntunuz varsa. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.